Evet arkadaşlar selam. Bakalım ben nereye gidiyorum? Sabah saat 9'dan itibaren yollardayım. Şimdi çok güzel bir yere gideceğim. Size de bundan haber edeceğim. Her şey yolunda çok şükür. Hastalığım daha geçmiş değil ama çok şükür serumu yiyince doping bana iyi geldi. Hiç 1,5 saat uykuyla yollara düştüm. Şimdi Bismillah diye hayatımızda inşallah güzel şeyler olsun temenni ediyorum Allah'tan. Rabbim herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyorum. Ben sizi haberdar edeceğim. Gittiğim yere ulaşınca, istediğim yere ulaşınca. Öpüyorum. Hoşça kalın.
İstersen kızınla ayarla çekeyim seni.
Tamam olur.
Otur annenle dur oraya. Hadi ben annenle çekeyim atarım.
Gel. Bereket yağdı be. Ne bereket yağdı. Bursa'ya gittim, orada yağmuru yağdırdım. Bereketi yağdırdım. Edirne'ye geldim, yağmuru yağdırdım. Acaba bereket, keramet bende mi? Yoksa Allah'ın bereketi, yağmuru benim üstüme mi yağdırıyor acaba? Kim bilir? Rabbül Alemin herkesin kalbine, gönlüne, ruhuna göre versin ya Resulallah. Nasıl güzel yağıyor. Sese bakar mısınız? Altında yürüyesim var. Ve caminin içinde kala kaldım ben. Çünkü burayı çok sevdim. Gitmek istemiyorum ama mecburen yol çok uzak. Neredeyse 4 saatlik bir yol. Mecburen çıkmak zorundayım ama yağmur da yağdı. Bakar mısınız? Nereye geliyorsam yağmura bekliyorum. Yağmur yağıyor. Bakar mısınız? Nasıl bir huzur, nasıl bir mutluluk. Bakar mısınız? Selimiye Camisi ve yağmur yakasına geldi. Bakar mısınız? Şehir bitiyor. Huu! Nereye geldiysem hep yağmuru yağdırdım. Hep yağmur yağıyor. Her tarafa bereket yağıyor. Bolluk yağıyor. Bütün ülkenin sıkıntıları gidecek. Allah'ın canı. Gitme kızım oraya, yağmur yağıyor. Alara çık yukarıya. Bakar mısın? Çok çok yağmur yağıyor. Hem daha çok esiyor bir de rüzgar ve bakın kuvvetler.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Kerim onlara ben buraya bir mabet yapacağım. Dünyada eşi ve benzeri olmayacak deyince onlar Allah rızası için burasını hemen bağışladı. Onlar o zaman diyor ya benim ismim Hasan diyor. Benim caminin kıblesi burada. Mimar Sinan burada kıble zaten bütün şeylerde, eserlerde ilk önce kıble taşını dikerlermiş. Bunu Beyazıt Külliyesi'nde de göreceğiz. Kıble taşı dikiliyor. Kıble taşı dikildikten sonra vakit rubi daire de denilen işte bir taş var. Onu da Beyazıt Külliyesi'nde zaten ayan beyan onlar meydanda. Şimdi Mimar Sinan çalışan amel yağmur suları camiye zarar verdiğinden dolayı kapatılıyor. Sembolik olarak şuraya bir delik bıraktılar. Ama o da dışarıdan tabii kapalı. O deliği de onun anısına bıraktılar. Dolayısıyla camimiz binlerce top mermisi atılmasına rağmen efendime söyleyeyim hikmet ilahi Allah-u Teala tarafından korunmuş ve zarar görmemiştir. Ses düzeni hocam. Mimar Sinan buranın ses düzenini Üç Şerefli Camii'nin ses düzeninden aldı. Burada 6000 kişi insan günlük namazlarını kılıyordu. Öğlen, ikindi, akşam namazlarını 6000 kişi. Revaklar, bahçeler. Evliya Çelebi seyahatnamesinde diyor ki <clears throat> o zaman askerlerin de giysileri yeşilmiş. Selimiye Camii'nin ravaklarına diyor yeşil örtü iner kalkardı diyor namaz esnasında. Askerler ravaklarda namazlarını kılarmış. Bulut şekliyle diyor namazlarını kılarlarken diyor rüküya secdeye gittikleri zaman herhalde onu tarif etmiş. Yeşil bir örtü iner kalkardı diyor. Peki ses düzeni nasıl oldu burada? Mimar Sinan Süleymaniye Camii'nde Efendimiz nargileye fokurdayarak ses düzeni sağlamıştı. Selimiye Camii'ne gelince hocam Üç Şerefli Camii'de görmüş olduğu turşu küpleriyle Çanakkale buraya yakın, Çanakkale dolaylarında ve Kütahya taraflarında bir insan boyunda şu görmüş olduğunuz süsleme sanatının ismi mukarnastır. Şu mukarnasın içerisinde efendime söyleyeyim benim
Güzel olsun. Peynir Ve sucuk alacaktım Edirne'den. Ne yaparım, ne ederim, nereden bulurum derken polis bey dedi ki ben sana yardım ederim. Sana gösteririm, sen beni takip et dedi. Ve ben de takip ediyorum. Sucuk peynirimi alacağım inşallah. Edirne'nin meşhurmuş sucuğu ve peyniri.